TKP'nin sesi başlıyor. Merhaba. Bugün 14 Nisan Salı. TKP'nin sesine hoş geldiniz. Sokağa çıkmanın yasaklanması fikrinin bilim kuruluna ait olduğu ve Erdoğan ekibinin buna uzun süre ayak dirediği artık sır değil. İzolasyonun daha ileri biçimlerinin gerektiği yolunda değerlendirmelerin saraya iletildiği ve kararın oradan geleceği defalarca tekrar edildi. Her defasında da sınırlandırılmış adımlar atıldı. Net olmamız gerek. Çok hızlı ve kolay bulaşan bu hastalığı durdurmak için fiziksel temasın en alt zorunlu sınıra çekilmesi birinci adımdır. Yani kolaylıkla belirlenebilecek olan vazgeçilmez gereksinimleri sağlayan ekonomik faaliyetler, mümkün olan her tür sağlık önlemi alınarak sürdürülecek. Nüfusun geri kalanı ücretinden kesinti yapılmaksızın izin hakkı da gasp edilmeden izinli sayılacak. Bütün işsizler ve ihtiyaç sahipleri devletin güvencesi altına alınacak. Net olmaya devam edelim. Bu adımların atılmasına kişi olarak Erdoğan ve ekibi engel olmuş olabilir. Ama direncin arkasında sermaye sınıfı var. Patronlar ekonomik faaliyetin azaltılmasında başka bir kriterle hareket ederler. Kar oranı. Örneğin bir fabrikada işin durdurulmasına mı karar verildi? Bunun iki nedeni olabilir. Birincisi, işçiler sağlık haklarına sahip çıkmış, direnmiş ve bu adım zorunlu hale gelmiş olabilir. İkincisi, mallar satılmamakta, stoklar büyümektedir. Üretimin sürmesi karlı olmaktan çıkmaktadır. Ayrıca patronlar, devletin kaynaklarının halka aktarılmasını kendi arpalıklarından kesinti olarak görürler ve itiraz ederler. Ata sözleri devlet malı deniz diye başlar. Özetle Türkiye Burjuvazisi ve onun siyasi iktidarı para için bilime ve halk sağlığına karşı direnişe geçmiş durumda. Geçtiğimiz cuma gecesi ortaya çıkan resim kimilerinin iddia ettiği gibi temelde halkın duyarsızlığı ve cahilliği değil, kamu yönetimi beceriksizliğidir. İmamın kafasından başka ne çıkar ki diyebilirsiniz. Haksız olmazsınız. Bunlar hakikaten beceriksiz. Lakin kayda değer bir becerileri olsa bunu halkın sağlığı ve bilimin gerekleri için değil, kar oranları için hayata geçirirlerdi. Sonuç daha mı iyi olurdu? Cuma gecesi konusunda da net olalım. Bütün veriler, değerlendirmeler gösteriyor ki ülkemizde koronavirüs salgınında bilimle ve halk sağlığıyla çatışan sürecin iki doruk noktası var. Birincisi umre dönüşüdür. İkincisi sokağa çıkma yasağının kaos yaratarak uygulanması. Umrenin sonuçları trajik biçimde görüldü. Cumanın sonuçlarını bir süre bekleyeceğiz. Ne yazık ki yanılma olasılığı yok. Pazar akşamı patlak verense bir yönetim krizidir. Halkın ve bilimin yok sayıldığı, insan hayatının zerre dikkate alınmadığı, gaddarlık, vurdum duymazlık, yobazlık ve para hırsının alenileştiği bir durum sürdürülemez hale geldi. İktidarın her biri diğeri kadar gaddar, vurdum duymaz, yobaz ve para göz olan bileşenleri faturayı yanındakine kesip kendi konumunu sağlamlaştırmaya çabalıyor. Aslında hepsi birden bu berbat düzenleriyle birlikte dibi çöplük bir uçuruma doğru geri geri kayıyorlar. Tablo bu. Şimdi en başa dönelim ve soralım. Bilim kurulu bu tablonun neresinde? Bilim kurulunda kadere karşı gelinmez diyen bir ağırlık mı var? Bilim kurulunda ölen ölsün kalan sağlar bizimdir görüşüme egemen. Bilim kurulu umreden dönenler başımızın tacıdır. Kutsal topraklardan virüs gelmez. Gelse de bize bir şey olmaz noktasında mıydı? Bilim kurulu hafta sonu iki gün sokağa çıkılmazken bile işçi sınıfının mavi yakalı kesimlerinin çalıştırılmaya çalışılmasını makul bulmakta mıdır? Bilim kurulu milyonlarca insanın iki günlüğüne izole edilmesinden önce birkaç yüz bin insanın katıldığı bir bulaş partisi düzenlenmesini hoşgörüyle mi karşılamaktadır? Yoksa bilim kurulu projektörlerin soylu ile Erdoğan arasında gidip gelmesiyle gölgede kalmış olmaktan memnun mudur? Bu konuda da net olmak zorundayız. Şu soruların yanıtlarını istiyoruz. Bilim Kurulu sokağa çıkma kararının uygulanışı hakkında nasıl bir değerlendirme yapmaktadır? Şaka değil. Olay hem hastalıkla mücadeleyi sabote etmiş hem de siyaset alanını darmadağın etmiş görünüyor. Uygulamanın sağlıklı yapılıp yapılmadığı, olası sonuçları gibi konularda Bilim Kurulu'nun görüşünü duymamız gerekmiyor mu? Ben tavsiyemi yaptım, gerisine karışmam diye bir şey var mı bu hayatta? Bilim Kurulu topluma 10 13 Nisan günlerinin muhasebesini sunmalıdır. Bu bizim işimiz değil diyenler lüzumsuz yere bir iş yapıyormuş görüntüsü vererek siyasi sorumluların aklanmasına hizmet etmiş olurlar. Son olarak meseleye bir başka açıdan daha bakalım ve olası kimi tereddütleri de boşta bırakmamış olalım. Şöyle düşünenler olabilir. Ülkenin bilim insanlarının görevi sorunun çözümüne yardımcı olmak değil mi? Hele yöneticilerin ehliyet sahibi olup olmadıkları noktasında bunca belirsizlik varken bilim kurulu üyelerinin kendi teknik işlerine yoğunlaşmayı tercih etmeleri doğru olmaz mı? Yani siyasete karışmasalar ve ellerinden geleni yapsalar. Bu yaklaşım yanlıştır. Dedik ya, Türkiye'de siyasi iktidar ve sermaye sınıfı bilime ve halkın sağlığına karşı direnişe geçti. Bilim bunun yanında olamaz. Bilim bu durumu teşhir etmek sorumluluğundan kaçamaz. Bilim Kurulu, Sağlık Bakanı bütün dünya bizi çok beğeniyor derken susarsa bu beyanın arkasında demektir. Bilim Kurulu, önceliğimiz üretim ve ihracat diyen devlet başkanına hayır demeden bilim yapamaz. Bilim Kurulu, fiziki temasın kontrol edilmesi konusuna örneğin mavi yakalı işçilerin dahil edilmemesini suskunlukla karşılıyorsa, sermayenin kar önceliğinden yana tavır alıyor demektir. Bu siyasal iktidar, bu yöneticiler önceliği sermayenin çıkarlarına veriyorlarsa, önceliğin toplum sağlığına kaydırılması bir mücadelenin konusu olmak zorundadır. Bu mücadelede sermayeden yana tutum alarak bilim kurulu olunabilir mi? Geçtiğimiz cuma akşamı rezaletini izleyen günlerde veya en fazla iki hafta sonra vaka ve ölüm sayıları belirgin biçimde sıçrama gösterirse, o ana kadar susan bilim kurulu üyeleri konuşma hakkını sonsuza kadar yitirmiş olacaklar. Türkiye Komünist Partisi olarak Bilim Kurulunu hemen ilk toplantısında sermayenin çıkarı için toplum sağlığını hiçe sayan bir iktidara payan olup olmama konusunu gündemine almaya, gerçekleri kamuoyuna açıklamaya, istifa etmeye çağırıyoruz. Salgına karşı toplumsal dayanışmanın, emekçilerin ve bilim insanlarının rol alacağı farklı bir örgütlenmeye ihtiyaç var. Bilim Kurulu muhasebesini yapıp ilan ederek bu ihtiyacın karşılanmasına katkıda bulunmalıdır. Bugünkü yayınımız sona eriyor. TKP'nin sesine kulak vermeye devam edin.